Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar, ünlü ve sevilen oyuncumuz Erkan Meriç hakkında çok güzel, e, süper bir haber aldık. Erkan Meriç ve Özge Yağız'ın yeni yay dizisinde e, partner olacakları konuşuldu. Yani yeni bir dizide, yeni bir projede birleşeceklermiş. Herkesi çok sevilen oyuncularımız, bildiğiniz üzere Özge Yağız Sol Yanım dizisinde rol almış ve sonra ise dizi reyting nedeniyle final yapmıştı. Şimdi ise Erkan Meriç'in başrol oyuncusu olduğu Savaşçı dizisi final yapıyor. Her iki oyuncu için bu çok büyük bir başarı olacaktır. Herkesini aynı projede görmek bizleri çok mutlu edecektir. Eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın, gelecek videolarımda görüşürüz. Sağ olun arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkürler.